Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ben Bilal Can Çelik. Manor Lords'la karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet, açılışta üç tane çadır. Şöyle erzakların tutulduğu bir tahtalı bir yer ve şurada da erzaklarımız var. Bağlama kazığı var. R D R'yi andırdı burası bana birazcık. Müzikleri de zaten böyle çok tatlı arkadaşlar. Ben bayağı bir sevdim. Ee, şimdi yeni bir mesaj. Devam ediyoruz. Kasabanı ve köşkünü inşa edip hazır olduğunda rakiplerinin sahip oldukları bölgeler üstünde hak iddia et. Bir hak iddia edildikten sonra savaşmaya hazır ol. Bu toprakları hükmüm altında bir araya getireceğim diyoruz. Ve oyuna başlıyoruz. Manor Lords'ta ailelerin hayatta kalmak için yiyeceğe, yakacağı ve başlarının üstünde bir çatıya ihtiyacı vardır. Yukarıdaki bölge panelindeki erzaklar geriye ne kadarının kaldığını gösterir. Tamam abicim. Şurada arkadaşlar üst tarafta her oyunda aşağı yukarı olduğu gibi, e, menüler var. Buralardan mesela yiyecek dört ay. Şu an yakacak tüketimi yok. Neden? Mart ayındayız abi. O yüzden galiba yakacak kullanmıyoruz ya da seviye ile alakalı bir şey. Evsizlik baş göstermiş abi. Hemen biz konut oluşturalım. Şimdi Manor Lords'taki her bölgenin güçlü ve zayıf yönleri vardır. Kasabanın gidişatına karar vermeden önce tüm kaynak rezervlerini kontrol etmenin yanı sıra toprak verimliliğine de göz attığından emin ol. Bölgenin verimliliği düşükse erkenden ticarete atılmayı düşünebilirsin. Anladım diyorum. Verimli topraklar buralarmış arkadaşlar. Şöyle kuralım oraya. Tomruk kampı. Kereste üretir. Güzel. Şimdi tomruk kampımı gelip nereye kuralım? Şuraya kuralım arkadaşlar. Tarlayı ekmek için öncelikle çiftlik evine ihtiyacımız var. Yine yeni bir mesajımız gelmiş. Namınızı duydum. Yalnızca bana yanlış yapanlara karşı haklarımı ve onurumu savunmayı istiyorum. Umarım beni bazılarının hakkımda yayabileceği söylentilere ve iftiralara göre yargılamazsınız diyor. Ee, imzalamış. Cevap verelim. Mevcut ilişkiler. Şu an hiçbir şey yok. Buraya ne diyor? Paragrafı buraya bırak. Bıraktım abi. Haklı bir iddianız yok bizim üstümüzde diyoruz. Gönderiyoruz. Bu görünüm hangi bölgelerin kimin hakimiyetinde olduğunu gösterir. Yeterli nüfuz elde ettiğinde diğer bölgeler üzerinde hak iddia edebilirsin. Güzel, tatlı bir rekabet olacak burada. Çok zorlu bir bölüm açmadık. Varsayılan değerlerde açtık her şeyi. Şöyle geri çıktığım zaman da zaten oraya doğru ilerliyor. Bizim güzel bir tarım gelirimiz olacak inşallah arkadaşlar. Her şeyden önce konut çok önemli abi. Şöyle büyütürsem şu alanı komple evlere atayabilirim. Güzel.
Şimdi erzağımız çok az durumda. Yaklaşık bir ay yetecek kadar. Evet kardeşim, tomrukçular. Siz bir azalın bakayım. Bir aile azalsın buradan. Bir de şu yolu şuraya bağlayabiliyor muyuz iyice? Heh.
On, laddie.
Güzel. İçeriye bağlandı. Öküz möküz düzgünce gitsin oradan. Şurayı bir inşa ederseniz çok güzel olacak kardeşim. Hadi. Arkadaşlar oyun çok tatlı gözüküyor bana. Bilmiyorum hani böyle bir nevi baktığım zaman sanki bir mobil oyun oynuyormuş gibi hissediyorum bir yerde. Ama hakkını yemeyeceğim. Hani kötü manada söylemiyorum bunu. Oyun genellikle kötü oyunlar, e, kötü oyunlar derken grafik manasında işte kaplama vesaire şeyler manasında kötü olan oyunlar mobil olurlar. Benim gözümde en azından benim düşüncem o şekilde. Yani herkes aynı düşünmek zorunda da değil. O manada söylemiyorum mobil oyun havasında diye ama bir hem bir Clash of Clans havası var, hem bir King- Kingdom Come havası var, hem bir Bannerlord havası var. Yani Total War Attila havası var. Değişik bir oyun ve bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani bu oyunda saatler devrilir yani, öyle söyleyeyim size. Ablacığım sen mi inşa ediyorsun burayı sadece? Şöyle bir pazar yeri. Bunun için bir maliyet yok galiba. Evet. Pazar yerinde boş tezgah konumları seksen iki. Ee, yakacak odun, yiyecek sıfır. Her şey sıfır. Hemen evlerimizi kuralım. Evin dibinde güzel bir pazar. Az ileride bir kocaman bir tarla. Onun az ilerisinde bir tomruk kampı. Ormanların içinde bir toplayıcı kulübesi. Kaynak yakındaki haydutlar tarafından çalındı. Ulan ne şerefsizsiniz be. Ne şerefsizsiniz be. Şunu en yüksek yap. Bu da en yüksekte. Şurada iki tane, yok üç tane ev varmış. Bunu da en yükseğe al. Şuradan e, fazla aile varsa bunları bir bıraktıralım abi. İş el çektirelim. Gel kardeşim, burada da bir aile var. Öküzü siz mi alıkoydunuz? Yok. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle miydi? Evet. Şu şekilde bir çevirelim. Şuraya bir yol koyalım abi. Yola bir basalım.
There, on and
Sen buradan kasabaya giden bir yol oluştur. Ee, bunu şu şekilde oluşturabilirsin. Okey. Şimdi iki tane hayvanımız oldu arkadaşlar. Bu işler biraz daha hızlı olacaktır. Ee, yakacağa ihtiyacımız var. Yakacak için arkadaşlar hemen geliyorum. Oduncu kulübesi. İşçiler yakındaki ağaçları keserek yakacak odun üretir diyor. Yakındaki ağaçları keserek yakacak odun üretirlermiş. Şuraya kuralım sizi ve bu taraftaki ağaçları temizleyin kardeşim. Şurayı şöylecene mera alanı yapıyorum arkadaşlar. Mera için hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece koyun çiftliğine ihtiyacımız var. Onu da Şöyle koyun çiftliğimi de buraya yapıyorum. Orta. Buraya müsait bir zamanda gelin bakın. Şuradan da bir yol bağlayalım oraya. Ee, şuradan da şöyle bir yol bağlayalım. Bir de şöyle bir yol bağlayalım diyeceğim ama okey, şöyle çift taraflı bir yol bağlayalım. Hatta şöyle de bir yol bağlayalım.
This is heavier than it looks.
Yapay zeka ile uğraşmayalım sonrasında. Yeni evler de yapalım. Bizim şu an on beş tane kerestemiz var. Hemen konuta geliyorum.
Just give.
Konuta geliyorum arkadaşlar. Yeni bir mesaj almışım. Şöyle şuraya üç ev daha hemen yapın. En yüksek öncelikle. En yüksek öncelikle. En yüksek öncelikle. Devam ediyoruz. Yaklaşık sekiz ay, hatta yakacak on bir ay olmuş.
Gave the old officer to the old fat.
Şöyle bir yakacak arkadaşları şöyle bir boşaltalım orayı.
He spat against his face and tried to carve me.
Yeni bir mesaj. Mühimmat teslimatı. Güçlü bir milis herhangi bir yerleşimin hayatta kalması için hayati önem taşır. Neyse ki bir silah teslimatı az önce eline ulaştı. Artık sana hizmet edecek ve halkını koruyacak ilk milis sancaklarını oluşturabileceksin. Gel gelelim, yerleşim büyüdükçe tüm halkın kuşanmasını sağlamak için daha fazla silaha ihtiyacımız olacak. Bu silahları ya üretmeli ya da diğer topraklardan ithal etmelisin. Şuraya koyacağım abi tahıl ambarında. Burayı da yüksek yapacağım önceliğini. Bakıyorum şöyle bir şehrimiz gelişiyor arkadaşlar. Güzel şeyler yapıyoruz. Memnuniyet artmıyor ama. Konuta bir geleyim. Birkaç tane daha ev yapalım. Sonrasında bunları zaten yaptıktan sonra bir güzelleşecek de. Şöyle şurayı da evlerle donatalım arkadaşlar.
And uh, on and on.
Şöyle güzel. Bir tane kereste kalmış. İki tane inşaatçı aile var. Şuraya keresteci birini atıyorum. Burada bak depoda da on dört tane kereste varmış aslında. Onları götürseler güzel olacak. Onları bizim, e, ambara götürseler güzel olacak. Bir kereste var gibi gözüküyor şu an. Oduncu kampı da boş. Ama burada hala bir çalışma dönüyor. Depoya götürüyorlar galiba. Güzel, götürün kardeşim. Yakacak gerekli, bir saniye. Kaynak çalındı. Yapma bana bunu bak. Kış vakti olacak şey mi şimdi bu ya? Kış vakti bu olacak şey mi şimdi kardeşim? Bir de gitmişler ya abi, en güzel şeylerimi çalmışlar ya. Bize yakacak lazım. Aile de lazım. Mara arazisi yapıyoruz yapıyoruz ama değişen bir şey olmuyor maalesef.
Şimdi morali nasıl arttıracağım ben? Siz burayla böyle uğraşmayın kış vakti. İki tane aile boşta oldu. Hemen şu hanı yapın. Evleri yapın. Hanı güzelce inşa ettiniz. Adamsınız ya. Evler zaten yapıldı. üç iki. Hanı da inşa ettikten sonra başka ne var? Ahşap kilise. Sevmediğim şeyler ama zaten yapamıyoruz şu an. Boş ver, güzel oldu. Tarıma geldiğimde mera inşa ettik. Buradaki koyun şeyini yaptınız mı? Abi bunu bir en yükseğe değil de şöyle çok yükseğe alalım bunu. Orayı bir an önce yapın şu han bittikten hemen sonra. Yeni bir mesaj. Yakınlardaki topraklarda dolanan bir baskıncı grubuna dair raporlar aldık. İzlerini sürelim mi? Yeni hedefler üç yüz altmış beş gün saldırıya karşı hazırlık yap. Hazır olacağız. Hareketlerini izle diyorum arkadaşlar. Saldırı bir sene sonra saldıracağız öyle mi? Oğlum nasıl saldıracağız? Başka bir hükümdarın ordusu görüldü diyor abi. Bir şeyler oluyor. Ama biz daha henüz Henry'nin köyü gibiyiz yani. Öyle söyleyeyim size. Hadi bakayım bir. Ki orada bile güzel kale vardı abi yani. Sir Radzig'in kalesi vardı. Hemen şuraya iki tane aile ata. İki tane aile ata erzak lazım. Acilen lazım hem de. Burada hemen bir avcılık yapın. Erzak getirin bana. Çabuk olun abicim. Yolları birbirine bağlayalım. Sonra yine şuradan, e, şuradan şuraya gidecek bir yol daha yapalım. Yine buradan
Soon, and soon beating some.
şu şekilde buraları birbirine böyle bir yol ağı yapalım ki su kuyularına ulaşım kolay olsun arkadaşlar. Şu şekilde orada karışık bir ortam oldu. Bence gayet köy havası oldu abi. Şöyle baktığın zaman yolların çok da düzgün, nizami olması köy ortamını bozar abi. İnşaat için atamamış aile gerekiyor. Şu an tek sıkıntımız o. Bir sürü su kuyusu da şey yaptık da. Erzağımız da artmış aslında biraz. Toplayıcı buraya bir tane atayalım abi. Demiyoruz. Şunların ikisini de bırak. Buraya bir tane toplayıcı ata. Ee, şu çiftlik evi değil. Hana mı birini atadık biz? Bir saniye. Buraya mı atadık? Yok artık. Oduncu kulübesine kaç tane adam atanmış. Gel abicim. Avcı kampı boş. Toplayıcıya bir kişi ata. Keresteci boş. Kereste deposu da dolu bu arada. Burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tamam. Şimdi iki tane boşta aile var. Hemen hızlı bir şekilde. Ee, öncelikle su kuyularını hemen yapın.
Nerede abi kuyular? Şurayı en yükseğe alıyorum. Şu şekil ideal bence. Hemen şurayı da en yüksek yap. Hadi abicim. İki tane aile boştu şu an. İnşaatlarla uğraşmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde şu evleri yapın. Şu ticaret merkezini yapın. Su kuyularını bitirdiniz inşallah. Evet, bitirmişler. Şimdi ilk milis birimini oluşturdun. Erkek köylüler tüm milis birimleri arasında eşit olarak dağıtılır. Ardından gerekli ekipmanları bulmaya çalışırlar. Silah ve kalkan birim türüne bağlıyken vücut zırh ve miğferin azami kalitesi köylünün yerleşim seviyesine bağlıdır. Gerekli tüm ekipmanı eve getirdikten sonra asker birimleri toplanmaya hazır olarak işaretlenir. Ancak bundan sonra birimini toplayabilirsin diyor. Anladım diyoruz. Şimdi bizim bir tane bir herhangi bir savaş durumunda on bir kişilik milisimiz olmuş oldu arkadaşlar. Bence bu da etkiliyor olabilir şeyi. Ee, zaten şu an on bir tane erkek var. Gerisi dördü kadın. Yeni bir birim oluştursam da hiçbir şey olmayacaktır. Toplan dediğimde nereye toplandırabiliyorum bunları? Toplan bakayım şuraya, ne oluyor şimdi? Birimlerini hareket ettirmek. Birimleri sol fare düğmesiyle seç. Birden fazla birim seçmek için sol tuşuna basılı tutup sürükle diyor. Seçili birimi sağ fare düğmesiyle yönet diyorsun. Ha, böyle basılı tutarak oraya götürüyorsun. Bir sıra oluşturmak için sağ tuşa basılı tutup sürükle. Birden fazla birim yönetilirken dizilimi korumak için alt tuşuna basılı tut. Alt ve sağ tuş ile C T R yo bir dakika. Sağ tuş ile C T R tuşuna basılı tutarak tek ekip için ara noktaları belirle diyor. Bunları zamanla zaten öğreniriz. Şöyle bir durduralım. Birimlerinin savaş gücü birçok etkene bağlıdır. Moral, yorgunluk, etkililik diyor. Saldırı ve savunmanın çarpılmasıyla elde edilir. Birim yokuş yukarı savaşırken zorlanabilir veya okçuların yağmurda ok atması güç olabilir. Ayrıntıları incelemek için tab tuşuna bas diyor. on bir tane adam topladık. He, normal hıza getirdim. Oyunu durdurabiliyorum savaş esnasında. Güzel. Şu an tam bunları konumlara koş. Bekle. Tam bunları ben göndermek istiyorum. Birimi dağıt abi. Herkes işinin başına. Hızlanın. Hızlanın abicim. Bak burada evler var. Burada evler var. Şuraya aile atamamız gerekiyor. Bir şey yapamıyoruz. Tamam, bir tane koyun aldın mı sen şimdi? Bırak kardeşim. Ticaret micaret de yapma. Bir tane koyunumuz elimizde mevcut dursun. Şimdi burada bir tane koyun oldu. Koyunu görebiliyor muyuz? Koyunu görebiliyor muyuz?
Şuradan bir ses geldi gibi oldu. Allah Allah. Koyunu göremiyoruz galiba. Neyse çok da önemli değil. Burada bir aile var. Hayvan olarak da bir şey gözükmüyor burada ama. Çalışma alanını göster. Aileyi başka bir çalışma alanına ata. Yeni bir çalışma alanı seç. Şöyle seçtiğim zaman direkt oraya mı gidiyorsun? Tamam. Hayvanın gözükmüyor. Nasıl çobansın oğlum? yüz otuz beşte bir mera alanı. Abi buralara bir bakmamız lazım ya. Koca tarla yaptık ama bir şey yapamıyoruz ya. Şöyle baktığın zaman ne kadar güzel gözüküyor ya. Bir sürü şey yaptık ama kimseye atayamıyoruz. Halk şu an yüzde elli memnun yaşantısından. Yakacak da artmış bayağı. Yakacakla tamam, uğraşmayın artık.
Bring this
Bırakın orayı. İnşaata devam edin. İnşaata devam edin kardeşim. Başka ne kaldı inşaat yapılacak? Şöyle bir oyunu hızlandırdığımda iki tane aile boşta. Niye böyle oldu? Sen de mi boştasın? Hayır. Yiyecekçiler mi boşta? Şöyle bir bakıyoruz. Siz biriniz buraya geçin bakayım. Yeni bir aile geldi. Adamsın abi. Arkadaşlar Manor Lords'a burada bir ara veriyoruz. Bir sonraki bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öneri ve görüşleriniz varsa bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoyu gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanala abone değilseniz de abone olun lütfen. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.